Nepal'de, Katmandu'da ölü yakma törenini izliyoruz şu anda. Cenazeyi getirdiler. Başka cenazeler de şu anda yanmakta. Cenaze sahipleri arkadan yürüyorlar. Etrafta bol bol maymun var. Değişik bir ortam. Daha sonra külleri bu küçük dereye bırakıyorlar. Bu derede Ganj Nehri'nin kollarından biriymiş. Şu anda yakma işlemi için hazırlanıyor yeni bir tane cenaze. Cenaze sahipleri de arkadan geliyorlar. Ortam bu şekilde. Burası Nepal, Katmandu. Son hazırlıklar başladı. Birazdan diğerleri gibi o cesedi de yakacaklar. Biraz daha yakınlaştıralım. Az önce cesedin ayağı dışarıdan görünüyordu. Onun üzerini kapattılar. Yanmaya devam ediyor şimdi. Gördüğünüz gibi törenler, cenaze merasimleri tüm hızıyla sürüyor. Burası bir kompleks, tapınak kompleksi. Onlar açısından dini bir değeri var. Kompleksten şu ilerideki altın sarısı rengi olana sadece Hindular girebiliyor. Diğer dine mensup olanlar giremiyor. Bizi de almadılar. Şu anda son hazırlıklar devam ediyor. Birazdan yanma alanına alacaklar cenazeyi. Diğer tarafta yananlar da artık külleri dereye bırakılıyor. Apayrı bir dünya burası. Şu ilerideki köprünün arkasında da yine yakma yerleri var. Yakma alanları yine kast sistemine göre değişiyormuş. Seçkin insanların yakılma yerleri daha farklıymış. Buradakiler sanırım daha sıradan kastlara mensup olan insanların yakıldığı yerler.
Maymunlar dolaşıyor her yerde. Her yerde maymunlar var. Maymunlarla göz göze gelmemeniz gerekiyor. Aksi takdirde saldırabilirler. Elinizdeki yiyeceği alabilirler. Bizim gibi turistler ya da sıradan vatandaşlar da derenin diğer yakasından töreni izleyebiliyor. Biz diğer tarafa geçemiyoruz sanırım. Sadece cenaze yakınları geçiyor. Ritüeller devam ediyor hala. Henüz yakma yerini almadılar vatandaşı. Şimdi yakma yerini alıyorlar. Birazdan üzerini odunlarla kapatıp yakmaya başlayacaklar. Yavaş yavaş alıyorlar mekana doğru. Çevrede gördüğümüz bütün insanlar bir gün bu şekilde yakılacak herhalde. Cenazeyi birkaç tur attıracaklar alanın çevresinde. Bu merasim, yanma merasimi onlar için bir çeşit günahlardan arınma vesilesi.
Bir dakika dur da video çekeyim bir saniye. Şöyle.
Evet. Şimdi yerleştiriyorlar. Üzerini kapatacaklar odunlarla, çalılarla ve yakma işlemi başlayacak.
Sadece kemikleri kaldı.
Şimdi onu dökecekler biraz sonra. Hiçbir şey kalmadı ya. Koca bir insan vardı orada.
Yenisini hazırlıyorlar. Vallahi ya. Sen yenisini hazırlıyorlar. Geçti gitti.
O kaldı işte.
Abi burada insanlar bunlardan adamları gömecek yer bulamazlar yakında. Şeyde de yakıyorlar galiba değil mi?
Tayland'da da aynı şekilde yakma işlemi, Vietnam'da, Tayland'da da aynı şekilde yakma işlemi vardı.
Şimdi makinelerde satıyorlar.
Ama bu kadar birebir izleme şansımız olmamıştı.
Fırınlara koyuyorlar orada, kapalı alana. Makinenin içine koyuyorlar, yakıyorlar.
Bir kere ayağa çeksen ayağı yok. Düşecek neredeyse.
Ay, ay.
Sadece kemik kaldı.
Aha ya işte.
Şimdi itecek içeriye.
Abi adam ne kadar rahat ya.
O bir parça herhalde. Parça. Aa, ayak ayak.
Odun odun. Ayak mı?
Diğer ayağı. Bunu ve ayağı bir parçası ya.
Allah Allah. Ay. Pişmiştir sandıktan veranda nasıl kan olsun ki pişmiş adam.
Ya kırmızı bir şey. Alt tarafı abi ateş üstte. Alt tarafı fazla düşünüyorum.
Soldaki de gitti bak. Az kaldı.
Tören devam ediyor.
Başını açıkta bırakıyorlar. Hı?
Değil mi? Değil mi? Sol tarafında yaşayacak. Ayrılan yer.
İki kişi geldiler peştemalla, ayaklarını ve başlarını ıslattılar derede. Onun da bir anlamı vardır mutlaka.
Tanker ल्याएपछि 100 खर्ब, ट्याङ्करले 500 खर्ब 500 दिन्थ्यो। माधुको नेपाल टाउको ल्याएर टाउको आमुले टोकाएर हिँड्यो भने टाउको आमुले टोकेर हिँड्यो हिँड्यो भने कोही पनि दिँदैन।
Öbür otlar falan orada.
Evet, yeni bir cenaze de geliyor sağ taraftan. Başka bir cenaze geliyor. Gün boyu burada yakma işlemi sürüyor.
Allah Allah. Bunu koyacaklar ya yer yok. Nerede boruyor?
Cenazeyi getirirken bir boru öttürüyorlar. Önden giden kişiler bir boru öttürüyorlar.
Şimdi bu cenaze var ya.
Arkadan bir cenaze daha geliyor.
Buraya koyarlar. Çıkarmıyorlar.
Bir cenaze daha geliyor.
Bak ne işte bak. Ne birikiyor Demek ki ona özel bir ilgi gösterdiler yani. Olabilir. Belki o kast yüksek kastan biridir.
Valla bu yeni getirdiklerinin yakılma yerine pek özen göstermediler. Çiçekler falan konmadılar. Koyulmadı. Demek ki gariban biri. Garibanın burada bile yeri yok yani. Bir kişi daha geliyor. Bu son gelenin arkası bayağı kalabalık. Ama şimdi cenaze sahipleri cenazenin etrafında dönüyorlar.
आफूलाई मार्न हाने मेल प्रहरी आर्मीले मार्न पाउँछ, नेतै भयो कुनै पनि केही भयो।
Yakma işleminden önce.
Onu da öyle hazırlıklı
Son gelen cenazeyi de en soldaki kısma götürdüler. Onda herhangi bir çiçek böcek hazırlığı yoktu. Direkt yakmaya başlayacaklar herhalde. Direkt çeviriyorlar.
प्रचण्डको देउनु दाल मार्दै 500 घरमा देउनु सिजनभरिको मान्छेले खानु खानै हुन्छ।
Koyular onu. Dönüp koyuyorlar.
En sağdaki cenazeyi de hazırlıyorlar şimdi.
अर्काको लास पनि कसैलाई अधिकार छैन, आफ्नै मान्छे चाहिन्छ।
Kefenlenmiş gibi. Kefen benzeri bir örtüyle sararak yakıyorlar. Allah'tan rüzgar bu taraftan esiyor da duman bize gelmiyor. <laughs> Cenazenin ayağı ve başı açıkta kalıyor. Diğer kısımları örtülü. Turuncu bir örtüyle örtüyorlar. Evet, odunları, çıraları dizmeye başladılar. Burada da guru olduğunu iddia eden dayılar var. Ama kapitalizm bunları da etkisi altına almış. Guru olduğunu söylüyor ama para için bu işi yapıyor. Yani dünya nimetlerinden elini eteğini çekmemiş yani bunlar. Evet. Yavaş yavaş yakmaya başladılar. Sağ tarafta da artık yanmış bitmiş cesedin küllerini dereye doğru atıyorlar. Evet. Geriye kalanları dereye döküyorlar. Geriye hiçbir şey kalmadı. Gelsin yeni cenaze. Biraz da su döküyorlar.
Diğer cenaze de yanmaya başladı. En solda hazırlıklar devam ediyor. Burada da hazırlıklar devam ediyor. Odunları dizdiler. Yanmaya başladı. Evet, Katmandu'dan şimdilik bu kadar. Evet, Katmandu'dan şimdilik bu kadar.